Allah Azze ve Celle ayette diyor ki وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. Bazı insanlar vardır ki onlar Allah'a iman ettiklerini söylerler. Bunu dinlendirirler. Yani aynı sizin gibidirler. Tevhid ehli olduğunu söylerler. Şirkten, küfürden, tuğyandan uzak olduğunu söylerler. فَاِذَا اُوزِيَ فِي اللّٰهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللّٰهِ. Ama Allah'ın yolunda Allah için onların başına bir bela ve musibet geldiğinde o belayı ve musibeti, yani o şirk ehlinden ve küfür ehlinden gelen belayı ve musibeti sanki Allah'ın azabıymış gibi görürler. Derler ki bu neydi başımıza gelen? Biz niye böyle yaptık? Biz niye şöyle yaptık? Biz niye bir araya geldik? Biz niye toplandık? Böyle olmasaydı cezaevlerine girmezdik. Problem yaşamazdık. Sıkıntı olmazdık. İnsanlardan gelen sıkıntı ve problemleri Allah'ın azabından daha çetin görürler. İşte münafıkların münafıkların özelliklerinden bir tanesi budur. وَلَاِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ. Eğer senin Rabbinden bir yardım da gelirse لَيَقُولُنَّ اِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ. Derler ki biz de sizinle beraberdik. Yani güzellikte, kuvvette, güçlü olduğunda seninledirler. Tabiri caizse yağmur nereye yağarsa tarlalarını oraya çekerler. Ama bir sıkıntı ve bela geldiğinde biz size dememiş miydik böyle yapmayın, şöyle etmeyin, sizin yüzünüzden böyle oldu, sizin yüzünüzden bizler sıkıntıya maruz kaldık derler. İyilikte vardırlar, kötü günlerde bu adamları bir tanesini göremezsiniz. اَوْلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ مَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Allah Azze ve Celle o alemlerin, o insanların göğüslerinde yatanı hiç bilmez mi? Allah bilir onları. Münafıkların özelliklerinden bir tanesi değerli kardeşler budur. İkinci özellikleri nedir biliyor musunuz? Allah Azze ve Celle onu da ayette söylüyor. وَاِذَا دُعُوا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Allah Azze ve Celle diyor ki siz onları Allah'ın hükmüne davet ettiğinizde Allah size bir kanun koymuş, bir yasa bırakmış. Siz Allah'ın istediği şekilde hareket etmek zorundasınız denildiğinde onlara gelin bir araya gelin, bu Allah'ın kanunudur. Müslümanların bir olması lazım, tek cemaat olması lazım, tek yapı olması lazım, tek ses olması lazım diye Allah'ın ayetlerini onlara telkin ettiğinizde اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Siz bakarsınız ki onlardan bir grup, bir kısım insan gerisim geriye dönüyor.
İ'rad ediyor. Yüz çeviriyor. Kimin özelliğidir bu? Münafıkların özelliğidir Allah Azze ve Celle diyor. Allah Azze ve Celle bunlar münafıktır diyor. Sonra ne diyor? Ve in yekun lehumul hakku ye'tu ileyhi muz'inin. Ama onların lehine bir sonuç olursa, bir hüküm verilirse, yani onların istediği şekilde bir hüküm verilirse veya konuşulursa, onlar ne demişse bu olursa o zaman koşa koşa adım atarlar. Hemen gelip sana tabi olurlar, seninle beraber olurlar. Ama onların aleyhine olunca bunu asla asla yapmazlar. Efî kulûbihim maradun.
Fi kulubihim
Onların kalplerinde hastalık mı var? Emir tabu.
emir
Şüphe mi ediyorlar müminlerden? Müslümanlardan şüphe mi ediyorlar onlar? Em yehâfûne en yahîfallâhu aleyhim ve rasûluhu. Yoksa Allah ve Resulünün hüküm verdiğinde onlara haksızlık yapacağını mı düşünüyorlar bunlar? Bunu mu düşünüyorlar? Bel ulaike humuz zalimun. Hayır. Şüphesiz onlar zalimlerin ta kendileridir. Allah Azze ve Celle söylüyor değerli kardeşler. Şüphesiz onlar zalimlerin ta kendileridir.
Şüphesiz onlar.